Kıymetli beyefendiler, bu güzel topluluğunuz, bu güzel atmosferiniz Rabbim birliğiniz beraberliğinizi bozmasın. Genç çiftlerimize hayırlı, huzurlu, bereketli bir ömür, hayırlı bir evlilik diliyorum inşallah. Haydar Başkanımız biliyorsunuz daha önce federasyon başkanımızdı. Ben de dördüncü dönem federasyon başkanıyım. Sağımda Sofular'dan Ramazan Hoşkesen var. Sol tarafımda İncesu'dan Nesip Turgut var. Sol tarafımda yine Haydar Akın Başkanım var. Muhammed Kaya Başkanımız var. O artık ıhlar ama sizden biri oldu. Şimdi diyeceksiniz bu adam niye eline mikrofon aldı? Bu adam ne anlatıyor? Şimdi biz İstanbul'da Sultan Gazi'de, beni beş dakika dinlerseniz hepinizi aydınlatacağım. Çünkü bundan sonra bütün düğünlerde biz varız. Sultan Gazi'de etkinlik alanının karşısında yeni bir Aksaray Dernekler Federasyonu açtık inşallah. Ve on ikinci ayda Ramazan etkinlik alanında bir gece yapacağız. Sadece Aksaraylılara münhasır. elli senedir İstanbul yolunda olan Aksaraylıların inşallah burada bir eseri olacak. Bununla alakalı buradaki hanımefendileri, kardeşlerimizi, beyefendilerimizi şimdiden davet ediyorum. Orada en az on bin Aksaraylı olması lazım. Eğer bunu yapar iseniz ben size söz veriyorum, iki yüz elli bin Aksaraylı'yla sizi Yeni Kapı'da miting yaptıracağım. Allah nasip ederse. Her şey birlik, beraberlik, kardeşlik içindir. Şunu unutmayın. Akçakent iyiyse Aksaray iyidir. Akçakent kötüyse Aksaray da kötüdür. Bizim birbirimizden farkımız yok. Sizleri seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Gençlerimize bir ömür mutluluklar diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın Akçakentliler.
Teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık Sayın Başkanım. Geldiniz, bizi gururlandırdınız. Her şey.